Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Supercell ID'den kod gelmeme sorununu çözeceğiz. Evet arkadaşlar, <clears throat> siz de oyununuz sildiniz ya da başkası sildi, kardeşini sildi diyelim. Oyunu yüklediniz ama oyun böyle. Ama siz de Supercell'e bağlamışsınız. Bunun için süper ayarlar kısmından SUPERCELL ID bağlı değil, ona tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar buraya giriş yap. Ve burada adresinizi yazıyorsunuz. Siz yazın arkadaşlar, ben de kendimkini yazacağım. Yazdım arkadaşlar e-posta adresimi. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Evet arkadaşlar, buradan çıkıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Telefonum ses kaydedicisinden dolayı, video kaydedicisinden dolayı bazen donuyor. Gmail'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet, Gmail bir şey oluşsun arkadaşlar. Buradan arkadaşlar Supercell. Aynen benim gibi arkadaşlar yazıyorsunuz. Sonra ara diyorsunuz. Ve işte arkadaşlar kodu verdi arkadaşlar. Bakın, siz de böyle yapabilirsiniz. Şimdi kodu yazan 639 692. Şimdi arkadaşlar kodumuzu yazalım. Arkadaşlar 600 692 arkadaşlar. Arkadaşlar 692 yazıyorsunuz ve göndere.
Gönderdikten sonra oyun hesabı yüklensin mi ve Supercell ID ile bağlı bir oyun hesabını yüklemek üzeresiniz. Onayla basıyorsunuz arkadaşlar. Ve oyun tekrar girecek şimdi arkadaşlar ve şimdi yeni köyümü göreceğiz. Ve işte arkadaşlar böyle oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.